Saygılı medyadan herkese merhaba. Bugünkü özel yayın konuğum Memleket Partisi Giresun Milletvekili adayı Hira Tunahan. Cumhurbaşkanı adayı da olan Muharrem İnce'nin genel başkanlığında kurulan Memleket Partisi'nin seçim sürecini Hira Tunahan ile konuşacağız. Hoş geldiniz Hira Hanım.
Hoş buldum.
Öncelikle Hira Tunahan kimdir diye başlamak istiyorum röportajımıza.
Ben 2002 Giresun doğumluyum. Aslen Espiye'liyim. Ortaokulu ve liseyi Espiye'de okuduktan sonra Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nde Enerji Yönetimi bölümünü kazandım 2020 yılında. Şu an 3. sınıf öğrencisiyim. Halen enerji yönetimi okumaktayım. Aynı zamanda da İstanbul Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Lojistik 2. sınıf öğrencisiyim. Yani genel olarak akademik hayatım ön planda. Şu ana kadar akademik hayatım ön plandaydı. Ve Karatay Belediyesi'nde de iklim krizi üzerine çalışma gönüllüsüyüm.
Hira Hanım, isminizin anlamı nedir?
İsmim Peygamber Efendimizin ilk vahiy geldiği mağara olan Hira Mağarası'ndan geliyor. Yani aslında mağara ismi.
Öğrencisiniz. Siyasete atılma fikri nasıl oluştu?
Şöyle, ben siyasete atılmayı aslında düşünüyordum ama mezun olmayı bekliyordum. Çünkü okul hayatım biraz yoğun. Bu yoğunlukla onu kaldırabileceğimi açıkçası düşünmüyordum. Ama sonra ülkemiz bu seçim dönemine girmişken siyasete atılmaya karar verdim. Gençlerin sahada olması gerektiğini düşündüm. Ben de okulum ayrıyeten bir de uzaktan eğitime geçtiği için Giresun'daydım. Bu yüzden de siyasete atılmaya karar verdim ve adaylığa çıktım.
İlk siyasi deneyiminizi yaşıyorsunuz. Neden Memleket Partisi?
Neden Memleket Partisi? Şöyle, ben diğer partilere nazaran ben Atatürk ilkeleri doğrultusunda olan bir partide, bir lider önlüğünde aslında ben yönetilmek isterim kısacası. Bu yüzden ben Memleket Partisi'ndeyim. Hem Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin konuşmaları, gerekse politikaları beni etkiledi. Yani ben Muharrem İnce tarafından yönetilmek istiyorum bir genç olarak. Bu yüzden Memleket Partisi'nde Sayın Genel Başkanımıza destek olmak için partiye üye oldum.
Memleket Partisi milletvekili aday listesinde 4. sırada yer aldınız. Nasıl tepkiler oluştu?
Sayın vekil adayımız gerçi şu anda Vehbi Bey ve diğer adaylarımızın yanında benim şansım olacağını açıkçası düşünmüyordum. Ama genel herkes bir sıralama yapmış, 4. sıraya koymuş. Ben de memnun oldum açıkçası ve parti için çalışmalara devam edeceğim.
Aday olduğunuzu nasıl öğrendiniz ve ilk kim tebrik etti?
Aday olduğumu Bolu mitingi vardı ve açıklandı. Ben Bolu mitingine gidemedim rahatsızlığımdan dolayı. Beni aradılar. Orada öğrendim. İlk ailem öğrendi tabii aday olduğumu. Ailem tepki <laughs> verdi ilk olarak ve sevindiler.
Muharrem İnce 5 yıl sonra ikinci kez Cumhurbaşkanı adayı olarak 14 Mayıs'taki yarışa katılacak. Neler söylemek istersiniz?
2018'de katıldığımız yarışta Cumhuriyet Halk Partisi'nden katılmıştık. Şu anda Memleket Partisi'nden katılmasını açıkçası daha çok destekliyorum. Neden? Çünkü Sayın Genel Başkanımızın gördüğü birkaç yanlış olduğunu düşünüyorum ve bu partide devam etmek istemediğini düşünüyorum. Gençler olarak destekliyoruz aslında.
Sayın İnce, onlar toplanmışlar, ben tek başınayım. Bir otobüs, bir telefon ve gönüllülükle başaracağız diyor. Bu söylem ne ifade ediyor?
Yani şöylelikle diğer partiler bildiğiniz üzere hazineden destek alıyorlar ama biz şu anda hazineden bir destek alamıyoruz. Biz mitinglere giderken sadece Giresun olarak değil, bütün şehirler biz gönüllü olarak hareket ediyoruz. Yani aslında kendi cebimizden çıkarak biz destek olmaya çalışıyoruz. Diğer partiler tabii ki mesela örnek veriyorum Ekrem İmamoğlu gelecek. Diğer şehirlerden aslında bir destekle geliyor insanlar. Ama biz sadece bunu kendi cebimizden karşılayarak ya tamamen bir gönüllülük hareketi çerçevesinde hareket ediyoruz. Yani bu yüzden bu sözler aslında bize çok şey ifade ediyor. Çünkü dediğim gibi destek almıyoruz.
Memleket Partisi 17 Mayıs 2023'te seçimden 3 gün sonra 3. yaşına girecek. Memleket Partisi'nin resmi olarak 25.132 üyesi var. Sayın İnce Cumhurbaşkanı adayı olmak için 100.000 imzaya rahat ulaştı. Neler söylemek istersiniz?
Şöyle dediğiniz gibi Memleket Partisi'nin yaklaşık 25 bin üyesi varken 100 bin imzaya biz çok kolay bir şekilde ulaştık. Bunun nedeni aslında şöyle olması lazım. İnsanlar demek ki aslında istiyorlar ki Muharrem İnce'nin aday olmasını, biz 100 bin imzaya çok kolay bir şekilde uğraştık. Yani üye sayımız göz ardı ederek 100 bin imza gerçekten kısa bir şekilde toplandı. Bu da insanların dediğim gibi tekrar istediklerini gösteriyor bizim için.
Cumhurbaşkanlığı yarışı 14 Mayıs'ta ilk turda sonuçlanır mı? Seçim ikinci tura kalır mı? 28 Mayıs'ta yeniden sandık başında olur muyuz?
Ben size herhangi bir kesin istatistik bilgi söyleyemem. Çünkü bunu gerekli şirketler zaten yapıyorlar. Ama şunu söyleyebiliriz. Zaten biz bu yola inanarak çıktık. Yani ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan diyoruz.
Twitter'da en çok takipçisi olan siyasetçiler arasında Muharrem İnce'yi görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun 10 milyon, Muharrem İnce'nin de 7 milyon takipçisi var. Görülüyor ki özellikle gençler Sayın İnce'yi takip ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Aslında biz gençli olarak Sayın Muharrem İnce'nin söylemlerini kendimize yakın buluyoruz. Aslında biz bu yüzden daha çok takip ediyoruz Muharrem İnce'yi. Genel başkanlarımız, diğer genel başkanları, partilerin Kılıçdaroğlu, Erdoğan da bunlar da belli bir yaşın üzerinde. Aslında bu kişiler yaklaşık bu Z kuşağı dediğimiz kuşağa hitap edemediklerini düşünüyorum. Çünkü bizim istediklerimiz farklı. Aslında diğer başkanların söyledikleri farklı. Yani Sayın Genel Başkanımız da bizim istediklerimize cevap verdiği için aslında biz severek takip ediyoruz.
Gençlere, esnafa, kısacası herkese mesajınız nedir?
Özellikle ben gençlere şu tavsiye veriyorum, kadınlara tavsiye veriyorum. Kadınların okuyup araştırması taraftarıyım. Neden? Çünkü biz geleceğin anneleriyiz. Anneler okuyup araştırırsa, eğitimli anneler olursa aslında gelecek nesil de eğitimli bir nesil olacak. Ben gençlere, kadınlara tavsiyem bunlar. Okuyup araştırmaları. Esnaflara tavsiyem de şunlar. Esnaflar kendi ekonomilerine bir göz önünde bulunmaları gerekiyor. Neler istiyorlar? Mesela bizim politikalarımıza, bu politikaları okuyabilirler. Bu politikalara, esnaflara cevap verebilecek, esnafların daha çok refahını artırabilecek politikalarımız var. İnşallah biz bunu birlikte başaracağız. Bunları okumalarını istiyoruz.
Memleket Partisi'nin üniversite öğrencilerine asgari ücretin yarısı kadar burs vaadi. Sandığa yansır mı?
Yansıyacağını düşünüyoruz. Çünkü ben de bir öğrenciyim. Şöyle örnek vereyim. Ben Konya'da okuyorum. Konya ile Giresun arasında yaklaşık bir otobüs bileti fiyatı 500 lira. Uçakla gelmek istiyorsanız da bunun fiyatı yaklaşık 1000 liradan aşağı inmiyor ne yazık ki. Bu yüzden mesela ben ailemin yanına sürekli sık sık gidip gelemiyorum. Onun haricinde sadece ulaşımdan ziyade gerek yurt fiyatları, özel yurt fiyatları, KYK yurtlarına kalmak istemeyen öğrenciler oluyor. Özel yurt fiyatlarımız çok pahalı. Yine Konya üzerinden örnek verecek olursam, yani yaklaşık bir kişilik odadan aylık 4000 lira alıyorlar. Bu da yaklaşık ev kirasına denk geliyor. Öğrenciler bu sefer eve çıkmak istiyorlar. Evde de daha çok masraf artıyor. Mutfak masrafı, elektrik, su masrafı derken yaklaşık gerçekten 5-6 bin lira bir öğrencinin cebinden çıkıyor ki bu öğrencinin çok yüksek bir ücret aslında. Bu asgari ücretin yarısı kadar burs vaat edilmesi konusunda biz sandığa yansıyacağını düşünüyoruz. Özellikle öğrenciler nezdinde.
Mitingsiz, pankartsız bir seçim dönemi yaşıyoruz. Alışık değiliz ama bu kime avantaj sağlar?
Şimdi şöyle, ülkemiz çok acı bir dönemden geçti deprem biliyorsunuz ki. Ben şöyle de düşünüyorum. Sosyal medya daha fazla güçlü olduğunu düşünüyorum mitinglerden ziyade. Çünkü bir tweet insanlara, Türkiye'nin her yerindeki insanlara ulaşabiliyor. Miting sadece belli bir bölgede olurken ben buradan bir tweet atsam dünyanın öbür ucuna da ulaşabilir. Bu yüzden biz sosyal medyanın gücüne inanıyoruz ve sosyal medya taraftarıyız <laughs> diyelim. Onun için çalışmalar yapıyoruz.
Memleket Partisi neden Erdoğan ya da Kılıçdaroğlu'nun oluşturduğu ittifaka katılmadı?
Memleket Partisi'nin ben şöyle aslında insanların şöyle düşünmesini istiyorum. Ben iki tarafta da çok köklü partiler var şu anda. Yani ben neden başka bir parti kurayım da veya kaybedecek duruma getireyim kendimi, değil mi? Yani bu aslında bir risk oluşturuyor. Çünkü diğer partilerin belli bir oy potansiyeli var sonuçta. Şimdi Sayın Muharrem İnce'nin şöyle bir sözü var. Biz terörün yanına da değiliz diyor. Dini istismar eden tarikatların yanında da değiliz diyor. Yani biz Atatürk'ün yolundan gitmek istiyoruz diyor. Bu yüzden biz bu partiyi kurduk. Her iki tarafta da yer almak istemediğimiz için.
Millet İttifakı kaybederse sorumlusu Muharrem İnce ve sizler mi olacaksınız?
Yani hayır tabii ki. Şimdi seçimlerde oy kazanabilmemiz için bizim 50+1 oy almamız gerekiyor. Şimdi CHP 50+1 oy alabileceğine inanıyorsa Memleket Partisi'ni küçümsüyorlar ve Memleket Partisi'nin bu kadar oy potansiyeli olduğunu, kaybettirecekleri kadar oy potansiyeli olduğunu düşünüyorlarsa onlar mesela Memleket Partisi'yle birlikte birleşebilirler. Biz neden birleşiyoruz?
Memleket Partisi seçimlerde ne vaat ediyor?
Partimizin <laughs> birkaç tane politikası var. Ben aslında size bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle ticaret alanında ticareti konu olan mal ve hizmetlerdeki ithal girdi payını düşürerek cari açığın kapanmasına katkı koyacağız diyor. Aslında bu şu demek. Biz aslında yerel üretimi destekleyeceğiz. Yerel üretim demek de aslında biz dışa bağımlılığı azaltacağız demektir. Böylelikle gayri safi yurt içi hasılamız, yani kişi başına düşen milli hasılamız düşecek ve refah artacak. Ticaretle ilgili politikalar var. Sonra size birkaç tane daha okumak istiyorum. Tarım ve ormancılık en önemlisi, aslında Türkiye'nin en önemli sorunu diyelim. Çünkü biz bir üretim ülkesiyiz ve bunu kullanamıyoruz. Tarımla ilgili özellikle Genel Başkanımızın da dediği gibi diyor ki çocuklarınıza et yedireceğiz, süt yedireceğiz, iyi okullarda okutacağız diyor. Şimdi etin sütün fiyatı yaklaşık 300 lira olmuşken bir aile, asgari ücretle çalışan bir aile nasıl haftada bir gün çocuklarına et yedirebilsin? Biz şöyle bir hesaplama da yaptık. Bir aile, yaklaşık 5 kişilik bir aile, yani 3 öğünü bir simit yese dahi aylık yaklaşık 10 bin liraya denk geliyor diye hesapladık. Yani biz bunu nasıl yeterli ve dengeli beslenebiliriz? Sadece bir simit yenmesiyle bile. Tarımsal üretimde kullanılan mazotta özel tüketim vergisini kaldıracağız. Bu çiftçiyi zaten zorluyor. Çiftçiler düşük gelirli insanlara aslında. Ve bu mazot da normal insanları dahi zorlarken çiftçileri daha çok zorluyor. Biz bu özel tüketim vergisini kaldırarak çiftçilere destek olacağız. Özellikle Karadeniz özelinde çay üretimi ve üreticilerin sorunlarını çay mevzuatını düzenleyerek çözeceğiz. Karadenizli ailelerde biliyorsunuz ki günde kaç bardak çay içen insanlar, 1 kilo çay 74 lira veriyoruz. Bu da çayın aslında değerini kaybetmesine neden oluyor. Fındığa geldiğimiz zaman da fındığın yaklaşık 1 kilo fiyatı da 61 lira. Bu da fındık üreticilerini aslında tatmin etmiyor ve üreticiler de bundan yakınıyorlar. Tarımsal üretimde değerlendirilmeyen boş arazilerin bir kısmı yapay mera olarak kullanılacak. Konya yaklaşık bir Türkiye kadar aslında bir araziye sahip, yani çok büyük bir araziye sahip ama arazilerin yarısı şöyle kullanılmayan, nadasa bırakılmış araziler. Toprağını daha elverişli hale getirerek Türkiye'nin çoğu ihtiyacını biz Konya'dan bile çıkarabiliriz aslında. Benim kendi alanım olarak biz enerji yönetimi öğrencileri olarak biz iklim krizi üzerine duruyoruz. Daha çok elektrik, petrol, doğalgazın satışı tarifelendirmeleri üzerinde duruyoruz ve biz iklim değişikliği, Paris İklim Anlaşması'nı 2016 yılında imzaladık. Biz aslında çok geç imzaladık ve çok geç kaldık. Şimdi biz hükümette olursak, yani başa gelirsek yapacağımız şu.
İlk olarak biz bir iklim politikası hazırlayacağız ve bu politikaya uyacağız. Şu anda yaklaşık iklim politikaları var, yok demiyoruz ama uygulanmıyor ne yazık ki. Uygulanmadığı için de yani iklim krizinin önüne geçemiyoruz aslında Türkiye özelinde. Çünkü yaklaşık 2050 yılında Türkiye'de kuraklık olacak. Bu öngörülüyor. Bu yüzden de bunun önüne geçmemiz gerekiyor en kısa sürede. Sürdürülebilir çevre kavramına gelmek istiyorum. Sürdürülebilirlik şu demek: şu anki insanlar ihtiyaçlarını, gelecek neslin ihtiyaçlarını bozmayacak bir şekilde, tüketmeyecek şekilde karşılamasıdır. Ama biz ne yazık ki şu anki nesil olarak çok nankör davranıyoruz ve gelecek nesli düşünmeden aslında tüketiyoruz. Üretimde zaten sorunumuz var. Biz ürettiğimizden ziyade daha fazla tüketiyoruz ve bu yani kötü bir sorun olmaya başladı bile. Son olarak da ben afetler üzerinde durmak istiyorum. Bildiğiniz üzere çok büyük bir afet yaşadık. Yani fay hatlarının üzerinde kurulan şehirler, Hatay, Diyarbakır, Urfa gibi şehirler istatistiki verilerden fazla insanların öldüğünü düşünüyoruz. Biz bu konular hakkında şöyle planlarımız var. Fay kanunu teklifini kanunlaştıracağız. Yani artık fay hatlarının olduğu yerlere evler yapılmayacak. Bu demek oluyor ki evler yapılsa dahi bu depreme dayanıklı evlerden olacaklar. Bağımsız bir deprem kurulu oluşturacağız. İstanbul'un depreme hazırlanması konusunu öncelikli olarak ele alacağız. İstanbul depreminin yaklaşık 13 şiddetinde olacağına dair bilgiler var. Yani 13 şiddetindeki deprem aslında sadece İstanbul'u değil Türkiye'yi mahvedecek bir deprem ki İstanbul'un evleri, gökdelenler, bunların yıkılması demek aslında Türkiye'nin yok olması demek. Biz bunun yani İstanbul depreminin önüne geçeceğiz. Yapı ölçeğindeki riskler yapı güçlendirme yönetmeliği hazırlanacak. Yine evlere geliyoruz. Yani her müteahhit aslında izin almaması gerekiyor. Her müteahhitin gidip bir yerde istediği kafasına göre bir yerlerde ev yaparsa sonuçlarını gördük. Acı bir şekilde gördük hem de.
Halk neden Memleket Partisi'ni tercih etsin? Farkınız nedir?
Yani bizim farkımız şu: terör örgütünün hepsine karşıyız. Terör örgütü demek aslında ülkeyi bölmek demek. Bize oy bölücüler diyorlar ama yeter ki bizim çalışma nedenimiz ülkemizin bölünmemesi aslında. Yani ülkemizin bölünmesi mi, oy mu bölmemiz mi? Bize oy bölücü desinler ama ülkemiz bölünmesin. Biz bunun için çalışıyoruz. Memleket Partisi Atatürk ilkeleri inkılapları çerçevesinde yol alan bir parti. Cumhuriyetimizi Atatürk kurdu ve bu şekilde biz devam ettirmeye çalışacağız. Başka yollara sapmadan devam ettireceğiz. Biz bu yüzden aslında Memleket Partisi diyoruz ve halkımızın Memleket Partisi'ne destek vermesini bekliyoruz.
Muhalefet 14 Mayıs'ta AK Parti iktidardan gitsin diyor. AK Parti iktidardan neden gitsin?
Şimdi şöyle, ben 21 yaşındayım ve şu ana kadar herhangi bir başka bir iktidar görmedim. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum, en azından lise yıllarımdan itibaren bir festival oluyor, oraya gidemiyoruz. Çünkü neden? Fiyatların pahalılığından yakınıyoruz. Şu ana gelecek olursak üniversite öğrencisiyiz ama işimiz olacak mı olmayacak mı diye düşünüyoruz. O kadar öğrenci var. Tıp fakültesi öğrencileri, mühendislik fakültesi öğrencileri, iyi öğrenciler var, nitelikli insanlar.
Ama bunlar da beyin göçü oluyor bir şekilde. Çünkü neden? Yani Türkiye'de istihdam edilebileceklerini düşünmüyorlar. Onlara değer verilebileceklerini düşünmüyorlar ki bunlar gidiyorlar. Çok nitelikli insan kaybediyoruz. Biz bunun önüne geçeceğiz. Çünkü iyi eğitim vereceğiz. Yani iktidara gelirsek. Genel Başkanımızın söylediği bir söz var. Diyor ki özel okullara artık gerek kalmayacak. Yani özel okulların verdiği eğitimi siz devlet okullarında alabileceksiniz. Eğitim her şeydir bizim için. Eğer nitelikli bir insan yetiştirmiş olursak yani bu ülkenin faydasına olur. Eğer dışarı verirsek de bu ülkenin zararına olur.
Genel ve yerel gündeme dair sormak istiyorum. Türkiye'nin ve Giresun'un en büyük sorunu nedir?
Giresun'un en büyük sorunu fındık. Yani fındığımızı markalaştırma haline getireceğiz. Türkiye'nin en büyük sorunu da biz üretimdir. Giresun'un bir sorunu olarak da biz parti olarak, Giresun teşkilatı olarak şöyle görüyoruz: turizm. Şimdi bizim yanımızda Trabzon var, diğer tarafımızda Samsun var, Artvin. Trabzon ve Artvin'e gerçekten fazla şekilde turist akın ediyor. Ama neden Giresun'a gelmiyorlar? Şimdi biz Giresun'un yaylalarını iyi bir şekilde tanıtmayı planlıyoruz. Özellikle il teşkilatı çerçevesinde çok iyi tanıtmayı planlıyoruz ki turizmle birlikte aslında Giresun'un adı biraz daha duyulsun. Hem daha fazla gelir elde etmiş olacak Giresun hem de kalkınmış olacak. Türkiye'nin en büyük sorunu da dediğim gibi tekrar üretim ve tarımdır. Biz de bu konularda politikalarımızı açıkladık.
Kısa ve net soruyorum. Ekonomik kriz sandığa yansır mı?
Yansır, kesinlikle yansır. Ve etin fiyatı 300 lirayken, soğanın kilosu 30 lirayken yani insanlar bunu sandığa yansıtmazlarsa, gerçekten bu şekilde yaşamayı göze alıyorlarsa bir şey diyebilirim.
14 Mayıs'tan sonraki hedefiniz nedir? Siyaset yolculuğunuz devam edecek mi?
Siyaset yolculuğum devam edecek ama ilk öncelikle benim şu an 3. sınıfım okulumu bitirdikten sonra daha aktif şekilde siyasete yol alacağım. Yani böyle planlıyorum en azından şimdilik. Onun haricinde yüksek lisans planlarım var. Siyasette de bu eğitim hayatımı tamamen bitirdikten sonra en azından belli bir noktaya kadar, beni tatmin edecek noktaya kadar geldiği zaman siyasette daha aktif rol oynayacağım.
Hira Hanım, keyifli bir söyleşinin sonuna geldik. Verdiğiniz samimi cevaplardan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan neler söylemek istersiniz?
Benim gençlere tavsiyelerim şunlar. Lütfen okusunlar, araştırsınlar, bir yerleri gezip görsünler ki farkına varsınlar. En önemli şey bilinçlendirmek ve farkındalıktır. Ben bunları söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Siyaset yolculuğunuzda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.